Merhaba öğretmenim. Sizin istediğiniz gibi boy ölçme şeridini yaptım. Ve şimdi de boyumu ölçüyorum. Gördüğünüz gibi boyum 1.30 öğretmenim.
Öğretmenim, bu benim hazırladığım ödevim. Şimdi öğretmenim boyumu ölçeceğiz. Öğretmenim şimdi öğretmenim boyum 1 metre 28 santim. Öğretmenim ödevimi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi bu benim yapmış olduğum metre. Şimdi boyumu ölçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi boyum tam 1 metre 40 santim. Arkadaşlar şimdi şuradaki terliği ölçeceğiz. Arkadaşlar terliğimiz tam 25 santim. Gördüğünüz gibi buradaki videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Boyun ne kadar? 260 santim.
Merhaba öğretmenim. Şimdi metre ile televizyonumuzu ölçeceğiz. 73 santimetre öğretmenim genişliği. Uzunluğu ise 42 santimetre öğretmenim. Genişliği öğretmenim 92 santimetre. 57 santimetre öğretmenim uzunluğu. Şimdi de öğretmenim sehpamıza geçiyoruz. 58 santimetre öğretmenim. Uzunluğu ise öğretmenim 52 santimetre öğretmenim.